Arkadaşlar, mobil oyun kuşağında bugün gene İbrahim'le beraberiz ve League of Angels 2 oynayacağız. Buraya mı gidiyoruz İbrahim?
Aynen abi.
Biz biraz kastık. Allah hoş.
<laughs>
Tamam. Şimdi biz 3 kişiyiz, onlar 6 kişiler.
Maşallah.
Karakterlerimiz var arkadaşlar. Geliştiriyoruz. Oyunun ismi League of Angels. Aşağıdaki linkten indirseniz bana müthiş destek olmuş oluyorsunuz. İndirmiyorsunuz bu arada tarayıcı oyunu. Hem mobil hem tarayıcı. Yani şu an bas 10 saniye içinde oyunda oluyorsun. <coughs> Öyle bir oyun. Yeni çıktı. Bugün aslında açılışı yapıldı oyunun. Ben de size tanıtacağım. Sponsorlu bir çalışma aynı zamanda.
I don't believe in emotion, only strength.
Aşağıdan bastığınızda çatır çatır indirebiliyorsunuz. Bir dakika şimdi dur.
Teresa abla geldi.
Bu ne abi? Gandalf'a benziyor. Bir dakika, karakterlerin canı çok az. Ay, ay.
Oy.
Yapma. Almamız lazım bu ele. Abi. Abi İbrahim.
Tek yedik abi.
İbrahim'e videodan önce dedim ki ne zaman öleceğiz acaba dedim. Oyun çok kolaymış dedim. Birazcık zorlandık, sonra bölümü açtık şimdi. Of of of. Yağdır bir tane daha meteor. Hadi ablacım.
Hadi bebeğim.
La ucu ucuna. Vur. Oh. Abi çok fena dayak yedik ya.
Son saniyede anca.
Ben zevksiz bir şey zannediyordum hani o kadar kolay ilerleyince de. <clears throat> Hem tarayıcı hem mobil olunca böyle oluyor. Geliştir abi, geliştir. Nasıl geliştiriyoruz? Tıkla donat.
Aynen abi.
We're here to... Guess what?
Ürünleri topladık.
Chosen one. Augustine is in
Geliştir.
Geliştik.
danger. Let's go rescue him.
Canı 392, atağı 101 oldu. Güzel.
Şimdi şöyle yapalım. Bak demin mesela gördün adamlar 6 kişiydi.
Hı.
Kahveden adam toplayıp gelmişler mesela.
Nasıl yapacağız abi? Ben de istiyorum onu yancılardan.
Tamam abi. Şimdi kapat bu pencereleri.
Dur, geliştirebiliriz, geliştiremiyoruz. Tamam, kapattım abi.
Daha geliştiremiyoruz. <coughs> Aşağı doğru in. Bak şurada kahraman çağırıcı var. Hemen aşağıda.
Tamam. Ama bir kere mi çağırabiliyoruz? Özel bir şeyse hemen çağırmayacağım.
İki tane.
Nasıl iki tane?
Bir tanesi normal. Dakikası var. Diğeri de 2 günde bir.
Ömür boyu ben dost istiyorum. Ücretsiz.
Tamam, o ücretsiz mesela. Şimdi onu çağırabiliyorsun.
Let the moon shine upon this land.
Lunaria geldi mesela.
Lunaria geldi. Güzel.
Şimdi diğerinde onu kullanmışız sanırım zaten.
Başka? 300 elmas mı?
Aynen 300 elmas.
Çok şey. Bu ne?
Efsanevi kahramanlar falan geliyor. Orada da epik kahraman da gelebiliyor.
Gerek yok buna ya.
Hı hı.
Ama kalıyor mu bende ömür boyu?
Kalıyor. İstediğin zaman kalıyor senin. Hani sen atmadığın sürece, satmadığın sürece senin de kalıyor.
Tamam abi.
Bir yaren bir dost.
Devam edelim.
Şuradan alttan. Şimdi senaryoya devam.
Aa, şu haritada arkadaşlar böyle tıklayıp yürüyebiliyorsunuz. Hem cep telefonunda hem de tarayıcı oyunu. Benim en hoşuma giden özelliği şuydu. Abi bastım. Facebook login yaptım ve oyun başladı. <laughs> Hiç uğraşmadım yani. Hayatımda ilk defa bir oyunu indirmeden oynamış oldum. Zindan mı kassak, şu göreve bakalım ya. Ben şu boss'unu görmek istiyorum abi.
Tamam abi.
Bu bölümde şunun boss'una gidelim. Biz biraz oynadık söylediğim gibi arkadaşlar. Bas. Kemik ejderha.
Kemik ejderha.
Şuradayız. 6 kere meydan okuyabiliyoruz en fazla İbrahim.
Tabii.
Yani dövemiyorsak ne oluyor?
Ya tek ya tekrar tekrar oynuyorsun tabii.
<clears throat> Bir daha oynayamıyoruz orayı. Oynama hakkı almak gerekiyor.
E bir de enerji harcıyorsun zaten bunun için. Enerji sistemi de var oyunda.
Oyun bedava bu arada.
Tabii.
Bilmeyen varsa yeni çıktığı için söylüyorum.
Ya bunu rahat dövdük. Bir şey soracağım. Ha. Biz az önce çok zorlandık. Güçlendirdiğim için bu kadar kolay dövdük bunları.
Evet abi, demin geliştirdik karakterlerimizi.
İşte, of. Bir dakika, buna mı dövüşeceğiz?
Aynen. Neydi?
Kemik ejderha seviye 16.
Şansı güzel ya.
Bu arada arkadaşlar otomatik... Oha!
Ha.
Ne yapıyorsun?
Ejderha sen ne yaptın?
Sık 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 ateş. Abi öldür şunu. Vallahi bir daha atarsa büyüyü tek yeriz İbrahim. Aa!
Ay, Karen'ı fırlattı.
Kaç tane var?
Oh.
Yok, öldü ya. Abi sinir stres oyunu bu da ya. Ucu ucuna kestik gene vallahi. Ya ben şeyi sevmiyorum. Çok kolay olunca hiçbir oyunu sevmiyorum. Burada bayağı kasmak gerekecek. Tamam abicim. Etkinleştir.
Okey.
Gidiyorum. Oyun valla ne yapacağınızı her şeyi gösteriyor size. Moron adam bile oynar. Mesela ben hiç tıklama özürlüyüm ama gösteriyor. Çatır çatır oynayabiliyorum.
Bu da elit zindan. Normal zindanların aksine burada biraz daha fazla exp ve item geliyor oyun içerisinde.
Abi yeni açıldı mesela. Full bir hafta kassak dünya birincisi olur muyuz acaba bu oyunda ya?
Vallahi diğer bir hafta kasanlarla birlikte bilmiyorum. Bayağı kapışırız ama olabiliriz tabii.
Zor ama biraz da harcama yapmak lazım. Onu yapmayız.
Ya, tabii canım.
Dur bakayım. Bu kim abi?
O yeni bir boss abi karşımızdaki. Hem de şöyle
Vallahi ama bana harcattırıyor böyle oyunlar, biliyor musun İbrahim?
<laughs>
Hırsa dönüştüğünde olay varını yoğunu veriyorsun yani. Burada arkadaşlar böyle hızlı ya da yavaş oynayabiliyorsunuz. Mesela şöyle hands to free modunda hiç çar güçlüyse ve sıkılıyorsanız ilerlerken otomatik oynuyor bir süre sonra tek yemeye başlıyorsunuz. Gene zorlaşıyor. Gidelim abi takım. Ne yapıyoruz İbrahim buradan? Kılıç.
Oradan item seçiyorsun abi.
Allah hasar kaç artar?
Vallahi hasarın şu an 812 oldu.
Armor! Armor. Kilitli.
Şu an yok. Elit zindandan düşüyor tekrardan.
Ay. Hepsi mi kilitli bunların?
Şimdi şöyle bir şey yap. Şurada altta iki tane boşun var. Tıkla. Şimdi Augustin'i alabilirsin.
Aldım.
Weapon of swordsman is loyalty.
Bir tane daha yükleyebiliriz. O da Freda'yı, Lunaria, Lamia.
Aa, bir dakika. Burada. Burada güzel.
I will not miss this time.
Şimdi seviyelerini yükselt onların da abi.
I will not miss this time.
Oh yeah.
Devam edelim buradan.
Ya istersen elit zindandan devam edebiliriz ya da kemik ejderhayı yaptığımız gibi normal senaryodan yapabiliriz.
Aa, açıldı abi. Ben senaryodan devam edeceğim usta.
Burası tamam, şu an elitteydik. Normal kemik ejderha tarafından devam edebiliriz.
Kemik ejderha neredesin? Atla güçlen.
You are about to take an arrow to the knee.
Abi ucu ucuna kesiyorsun ya. Dur şu boss'u keseceğim abi ben bu videoda ya.
Keseriz ya. Rahat bizde.
Dur bakayım. Envanterde yuva sınırsızdır. Yerim yok diye üzülme. Bulanık olmasının sebebi tarayıcıdan oynuyorum arkadaşlar şu anda ben bu oyunu. Hakikaten Facebook'la bastım başladı direkt. Biraz 10 dakika falan oynadım. İbrahim sağ olsun iyi bildiği için anlattı bana. Bunları dövüyoruz abi.
Rahat bunlar bizde.
Boss getirin bize. Bize boss getirin.
Devam.
Yeni kahraman geldi.
Appearances aren't my only virtue.
Bakın tarayıcı oyunu görüyor musunuz? Sağ tıklayınca bu çıkıyor çünkü.
<laughs>
Selamlar. VS atacak var mı? Kendine güvenen. Spam yaptırmıyor oyun.
Düştü.
Şimdi otomatiği kapatıp aslında strateji yapmak lazım. Büyüleri iyice araştırıp öğrendikten sonra. Şu an yeni çıktığı için oyun ultra hakim değilim ben de. Bir dakika. Abi iki kişi ölmüş bizden.
Evet abi öldü şu an.
Abi ölüyor İbrahim, yenileceğiz.
Abi
Vur vur vur.
ne yapma abi. Hakkından bir sayı tut.
3.
Aynen. Kesinlikle yeniyoruz şu an. Bak.
Of. Unlost istersen vs atalım. Ben bunu oynayabiliyor muyum abi? Ben buna bir tek atmak istiyorum ya.
Mama. Bir ismin üzerine tıkla abi.
Tamam dur. Victory gel buraya. Meydan okuma.
Meydan okuma. Come here.
Ha, direkt oynayabiliyorsun adamla böyle.
Tabii.
Doğru, otomatik oynadığı için. Dur bakalım.
Arena modu gibi.
Aa, bunlar ne abi? Abi çok ağır da bitti oyun. Tek yedik İbrahim. Vurmuyor bizimkiler. İbrahim! Niye böyle şeyler geliyor bizim oyunlarda başımıza hep abi?
Abi bizim kaderimiz bu.
Abi niye böyle oldu? Abi çok görüyor mu adam beni dövdüğünü?
Tek yedik abi.
Güzel bir MMORPG olacağı benziyor diyor.
Galiba ya.
Aynen. Unlost hayatım boyunca görebileceğin en sağlam Half-Life. Oha abi Sefa var. İzleyici. Aa lol, yayıncılar var.
Aa! Sefa ile bir vs atmasak mı?
Gel buraya gel. Sefa YouTube'a çıktın.
Za.
Hayırlı uğurlu. İnşallah dayak yemeyiz oğlum.
Çaktırma çak. Onu hiç düşünmedim ben ya.
Ama o çok oynamıştır. Bizden önce buradaydı ya ilk girdiğimizde.
Ha.
Abi. Abi Sefa'ya öldük ya. Canı gitmedi İbrahim adım. Alo.
Abi Kung Fu Panda falan geldi kaç.
Abi.
Ya abi şey bu. Olur böyle. Çünkü onlar daha önce başladılar. Biz daha şey yaptık.
Ya yok, bahane göt gibidir. Herkeste bir tane vardır. Adam dövdü mü dövdü beyler. Ama aslında önceden başlamıştı. Böyle oyun olmazdı yoksa.
Daha <laughs> Biz senaryodan aynen abi <laughs> devam edelim senaryodan.
Tamam devam abi. Şunu ben bitireceğim şunu. Moralim bozuldu şimdi ya.
Ama şeyi parçalarız bunu.
Durduk yere dayak yedik. Ne buradan mı devam?
Aynen. Skull'u parçalayacağız şimdi. Boss gelecek yeni.
Of.
Döveriz yani biz de yok.
Unlock vs dedi herif. Allah belanı. Buna direkt dalabiliyoruz mu abi?
Hayır. Yok oradan dalamıyorsun şu an sen zaten.
Görcan şimdi sen Joker. Bizim neyimiz acaba bu kadar? Bak buna kurta falan tek atıyoruz ya abi.
Hayır.
Bunlar da niye adam kaç saattir oynuyor kimdir?
<coughs> Ama çok güzel bir şey biliyor musun? Böyle bir oyunda bile izleyicinin denk gelmesi o kadar mutlu ediyor ki. Bir dakika, tur mu çıkıyoruz?
Aynen abi. Şu an bir üst tura çıktık.
Yükseldikçe bu Elvis'i yaşayamayız ha burada.
Ay tövbe.
Karen bir şeyler yap. Vallahi 3 kişi kaldı bizimkiler gene.
3-3 alırız ya.
Turn based oyun bu arada. Bir onlar vuruyor bir biz. Buradan büyüler atabiliyorsunuz arkadaşlar. Otomatik kapatıp mesela şu adamın nefreti dolduğunda şöyle bir büyü atıp tek atabiliyoruz. Aldık galiba.
Hadi.
Hadi Unlost. Hadi bebeğim be. Vur abicim. Unlost olduk şu anda. Abi biz burayı niye geçemedik İbrahim?
Anvindam.
Güçlendirme nerede abi?
Güçlendirme şu alt tarafta abi. Kahramanım var. Kahramandan da buradan itemlarımız var.
Bas abi, ne yapıyoruz?
Mesela Austin'in üzerine tıkla lütfen.
Austin gör. Ben bakarak görüyorum.
Şu hemen. Onun yanındaki. Ha.
Heh.
Onu mesela şimdi bir geliştirme var. Tek tıkla donat diyorsun.
Donat donat donat.
Ve geliştirdim. Şu an ikinci level o arkadaşımız.
My blade is justice.
Abi 50 arttı canı. 300'dü 350 oldu.
Yani böyle artıyor yavaş yavaş. Çok ufak. Şimdi prizmaları elde ettiğimiz zaman zaten bizim gelişim itemlarımız prizmlar.
Prizma yok.
Mesela şuradaki kutuları topladığın zaman onlar içerisinden zaten yeni itemlar geliyor.
Bir daha gireceğiz değil mi?
Su prizmaları veriyor sana yeni özel.
Tamam, ben bir daha gireceğim buraya. Ben bunları öldürürüm abi.
O okey. Alacağız hadi alacağız.
Abi yıllar falan diyorlar chatte, bakar mısın?
<laughs>
Abi. Sektör. Bam güm. Arda arda yazdırmıyor yalnız. Güzel ayarlamışlar.
Aynen.
Ya otomatik oynama iyi, olayı, tarayıcı iyi.
Tabii canım.
Grafikler çok mu iyi? Çok iyi değil. Bu ölecek şimdi, biz üst kata çıkıp. Bu arada büyü atmadım az önce.
Aynen sonra bizi öldüreceğiz yine.
Bak büyüleri bir boşaltacağım şimdi. Aa, geçen elden kalan büyüler atılmıyormuş.
Aynen.
Boşalt yavrum. Of, AoE en sevdiğim işte bak abi.
Ama ya bizde bu oyun.
Bu arada aşağıdan arkadaşlar linke tıklayıp direkt oyuna girebilirsiniz. Bana da çok faydası oluyor söylediğim gibi. Tamam, az önce dövmediğimizi dövdük. Benim gönlüm şimdi rahat. Canlı yayınlarda oynayacağım bunu. Bir tane de 500-600 liralık bıçak hediye edeceğim. Böyle lobide yanıma gelen birisine, bunlar gibi aynı. Yanıma gelen birine vereceğim arkadaşlar. O linkten eğer gelmişseniz. Kendinize çok iyi bakın bu bölümlük. Öpüyorum, görüşürüz. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Twitch TV, unlostv ve videoyu beğenirseniz de çok faydası olmuş oluyor. Bay bay.